Tarifini istiyorum lezzetlerinde bugün sizlerle sağlıklı, son derece besleyici ve pratik bir salata tarifi paylaşıyorum. Salata için malzemeler: 100 gram semizotu, 2 yemek kaşığı keten tohumu, 4 adet iri doğranmış ceviz içi, 4 yemek kaşığı haşlanmış nohut, birkaç dal iri doğranmış maydanoz, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı tuz, 350 gram yoğurt, üzeri için karabiber. Bir kasenin içerisine yoğurdu, tuzu ve keten tohumunu alıyoruz. Bir çırpıcı yardımı ile malzemeleri karıştırıyoruz. Daha sonra haşlanmış nohutu, iri doğranmış cevizi ve doğranmış maydanozu ilave ederek bir miktar daha karıştırıyoruz. En son semizotunu da ilave ederek 2 kaşık yardımı ile malzemeleri ezmeden karıştırıyoruz. Özellikle salatalarda kullanacağınız semizotunu uç yapraklarından tercih etmelisiniz. Bazı semizotlarının kök kısımları oldukça sert ve salata yapımına uygun değildir. İsteğe göre salatanızın üzerine pul biber ve karabiber ilave ederek servis edebilirsiniz. Kolestrolü düşüren, kalp sağlığını koruyan, sindirime yardımcı olan keten tohumu ve semizotunun bir araya geldiği bu salata sofralarınızda zenginlik yaratacaktır. Bu güzel lezzeti deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Farklı tariflerde ve lezzetlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.